Parça çok lan, vereceğim sana da şu kış sobayı kuraydım. Kollerin içinden çıkan
Salatalığımızı tuzdan çıkarıyoruz şimdi. Salamura deriz buna. Şimdi tuzdan çıkarttığımız salamuralarımızın sarımsakla buluşması. Salamurdan çıkarttıklarım, salatalıklarım sarımsakla sirkeyle buluşması. Önceden hazırlamış olduğum hakiki İskilip sirkesi. 10 gün sonra yemeğe hazır. İsmail abi çeneni
Şimdi gelame dönmüş. Yani ne zaman ki çektikleri mecburi o zaman
Şunu üstüne doldurayım da geleyim. 8 senedir bu işi yapıyorum. İlk başta biz kızımla başladık. Bu yola çıktık. Şimdi kızımla yetişemediğimiz için yanımda iş arkadaşı bir iki kişi çağırıyorum. Onlar da destek oluyor. Kendi evlerine ekmek götürebilsinler diye. İnşallah daha çok kişiyle devam edeceğiz. Turşumuz 4 aşamadan oluşuyor. Tarladan salamuraya yatırıyoruz, geliyor, ayıtlıyoruz, yıkıyoruz. Salamuraya yatırıyoruz. Salamurada 2 ay, en az 2 ay beklemesi lazım tuzu içine alabilmesi için. Tabii ki bu bir kaya tuzundan oluşuyor. İskilip'te çıkan bir kaya tuzu. Kaya tuzu olmayınca turşu olmaz. Kaya tuzuyla ısladığımız salamuradakini çıkartıp Birkaç kere suyla yıkayıp suda bekletip birkaç gece sonrasında sirkeyle buluşturuyoruz. Sarımsak, sirke. Sonrasında paketleme soframıza gelebilmesi için bidonladıktan sonra 15-20 gün sonra yemeğe hazır. Kavanozladıktan sonra turşularımızı, bunun raf ömrü var. Plastik bidona koyduğumuz 6 aylık bir raf ömrü olmuşken cam kavanozda, şişelerde bu 8 aya 1 yıla çıkabiliyor. Tabii ki bu 6 aylık raf ömrü, 1 yıl arası raf ömrü dediğimiz 8 aylık raf ömründe yenmesi gerekiyor. Sonrasında yumuşar ve müşteri memnuniyeti olmaz. Dükkanımda tarhana, erişte, mantı gibi yüzlerce çeşidim var. 8 yıl öncesine kadar ben evde oturan bir hanımdım. Tabii ki bu işlere başladık. Evde oturmamaya başladık. Siz de oturmayın. Evinize ekmeği daha basit götürebilin. Turşu suyumuz cam şişede. Şöyle göstereyim. Bu vitamin deposu, soğuk algınlığı, grip, hepsine iyi gelen. Buyurun.